Ah, köyün başkanı olmak da ne zormuş be. Ya sizden yapacağım ya. Ah, lanet şeyler. Geberin. Köyün başkanı olmak ne kadar zormuş be ya. Ne zormuş ya. Creeper yürü git lan köyden. Ha patlama. Aa, aa. Ya. Ya. Nefret ediyorum sizden. Nefret ediyorum. Ya. Zombi yürü git. Köyden git. Zaten bu köyü koruma altına alacağım. Etrafını çitlerle kaplayacağım ya. İyi misin? İyiyim, iyiyim. Tamam. Köyün başkanı olmak da ne zor ya. Üf ya. Ayakta dur be köpeğim. Max gel bakayım. Gel bakayım sen. Gel Max. Max gel. Max. Gel oğlum gel. Aferin oğlum. Aferin. Otur sen burada Max. Lan hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Burada olmaz. Bu elmaslar boşuna emek yap yapmadık. Siz biz böyle elmasları zor mu hemen kazanma hemen kazanmadık. Aha. Lan bu ne? Lan. Lan oğlum. Lan. Ne yapıyorsunuz lan siz? Oğlum bak sizle uğraşamam. Ya gidin lanet şeyler. Lan geber. Lan. Ah. Şu köyü de korumak ne, ne zor. Lan. İn lan aşağı. İn aşağı hemen. Siz niye çıkıyorsunuz lan benim evimin çatısına? İn lan. İn aşağı. İn. İn. Bak zombi. Heh, gel buraya gel. Gel seni bir öldüreyim. Gel. Şu köyü de koruma altına alacağım ya. Lan. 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 Zombi köylü. Lan köylüyü şey yapmışlar zombi. Lan herkes zombi olmuş köy. Köylülerin hepsi zombi mi oldu yoksa? Hayır ya, olamaz. Ben bu köyü yap köy için çok emek verdim. Çok para yaptım. Çok paralarla uğraştım. Çok emek verdim bu köy için.
Yemedim, yedirdim bu köylülere. Yardım ettim ama onlar bana hiç yardım etmediler. Ben bugün onlardan intikam alacağım ya. İntikam alacağım. Vuracağım onlara. Bakanlara vuracağım. Bana laf atanlara vuracağım. Şimdi akşam köylüler. Ner lan? Ay, bu köylüler gitti herhalde. Üç tane zombi köylü buldum. Herhalde köylüler e, zombiye dönüştü hepsi. Zombiler gel. Ya bu kadar zombi ne arıyor bizim köye geldi? İstila mı ediyorsunuz kardeşim ya? Bu kadar zombi niye bu kadar geliyor bizim köye? Ne bak? Lan o oha! Ne oluyor lan? Birisi. Birisi bunları yönlendiriyor mu acaba? Bence bu, bu işin altında bir iş var ama. Yoksa bu kadar zombi köyümüze hiç gelmiyordu. Köy de zengin köyü falan oldu ha. Aa, bir tane köylü var burada. Kapıyı kapatayım. Yanında yatayım bari. De benim evimde niye?
Şu anda dinlenemezsiniz, yakınlarda canavarlar var.
Canavar.
Şu anda dinlenemezsiniz, yakınlarda canavarlar var.
Canavarlar var. Kim söyledi onu? Nerede? Bu arada video girişi gelmedi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek hayat oynuyoruz. Gerçek hayatta e, Muhammed dışlayan köylülere hesap soruyor bazılarına. E, köy zombiler köyü bastı. Bu işin altında bir halt var bence. Çünkü köye bir sürü zombi geldi. Evet arkadaşlar, gerçek hayatımıza devam edelim. Şuna, şu çana vurayım da uyansınlar. Tamam, yeter o kadar. Max, oğlum ne yapıyorsun? Dur dur geleyim dur. Az önce. Lan o ya bak gidin ya. Bu işin içinde bir alt var bence. Ben tahmin ediyorum.
Yatak çok uzakta. Yeniden oluşum noktası ayarlandı.
Kalk kalk.
Sadece geceleri uyuyabilirsiniz.
Kalk kalk kalk.
Yeniden oluşum noktası ayarlandı.
Sus.
Yeniden oluşum noktası ayarlandı.
Arkadaşlarımı arkadaşlarımı çok özledim.
Cesur, nasılsın? Gel seni gezdirmeye çıkartayım, gel. Ayağa kalk. Bir dakika. Heh, ayağa kalk. Hadi gel. Gel oğlum gel. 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 Oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel. Kapıyı kapatalım. Hadi gel. Gel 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 gel. Neredesin? Nerede? Max? Heh. Ne oldu? Suya mı girdin sen? Suya mı girdin? Aa, suya düşmüş herhalde burada. Havuza düşmüş, havuza. Aa. Burayı kapatalım. Ee, şu evin kapısını yapmamışlar ya. Mimarlar niye yapmadılar? Niye yapmamışsınız ya? Of. Sıkıldım. Şu kapıyı alalım. Kıralım şunu. Blokları kıralım. Bir dakika. Bizim kazmamız nerede? Kazmamız yok. Bizim kazma vardı. Hemen bir bulayım bulayım da. Heh, sonunda buldum ya. Kapısını yapalım evimizin. Alalım elmasları. Bunları kırmayacağım. Bir tane kapı yapalım. Bir tane kapılı olsun. Belki sonradan yaparız. Tamam, güzel oldu benim evim. Ben evime gireyim. Kılınç. Kılınç. Ha, dur Cesur sen de gel. E, Cesur diyorum ha. Cesur ne ya? Şey, Max. Köpeğimin adını bile unuttum ya. Köylüler unuttuk ya. Köylüler. Şunları bir koyalım. Bu iksirlerim burada kalsın. İksirler. Köpek. Max neredesin? Max neredesin Max? Ne yapıyorsun burada Max? Max? Max. Creeper. Max Creeper var. Max Creeper. Creeper. Vurmam lazım. Şunu öldürmem lazım.
Öldürdüm. Son anda öldürdüm bak. Yoksa bu elmas emeğim, emek verdiğim her şey giderdi ya. Gel Max gel. Gel eve gir ya Max. Beni sinirlendirme Max. Gel Max. Heh. Kapıyı kapatalım. Hı. Gel Max. Gelsene oğlum. Max oğlum gel. Bu ne? Hmm. Şimdi köylülere maaşını verme vakti. Evini yapan köylüler. Köylülerin evine gidip maaşlarını teker teker vereyim. O kedi miydi? Kediydi. Gidip maaşlarını vereyim. Evine gidip, evlerine gidip sandığını koyayım. Köylüler bana ne kadar... Gel bakayım, gel gel gel. Gel gel seninle takas yapak mı? Gel gel gel. Sen suratıma kapıyı mı kapattın az önce? Gel buraya. Takas. Zümrüt istiyorsun sen. Ha evet, köylüler hep zümrüt istiyor. İyi o zaman. Hadi bay bay. Elmas verirdim ama. Elmas ister misin? Dur atayım sana. E, altmış dört tane veriyorum. Sen yaptın zaten. Sen yapmış, sen mi yapmıştın? Sen yapmamıştın. Sen bahçıvansın ya. Sizin tipleriniz de aynı. Hiç karıştırıyorum hepiniz, hepinizin yüzünü, şeyini, stilini falan filan. Hayır hayır. Gel buraya. Max. Silkeledi kendini hemen. Gel. Max gir eve. Oh. Bugün Max'i çok gezdirdim. Hmm. Köylere sonra ben maaşını da veririm. Eh. Birazcık yemek alayım kendime. Ha, inek var. Bir altın, büyülü elma falan yiyelim. Büyülü elmamızı yiyelim. Altın büyülü. Çok güzel. Bir yiyelim sonra da bakarız. Sen de yiyecek misin? Gel. Sen yer misin elma? Yok yemez. Yemiyorsun. Tamam ben yiyeyim o zaman.
Koyalım yine sandığa. Nerede ya? Heh, orada. Tamam. Evet arkadaşlar, gerçek bu bugünkü gerçek hayat bitti. Gerçek hayatın daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup yorum yaz. Abone olup bildirimleri. Bu arada e, abone olup bildirimleri açıp like atan ve yorum yazanların ismini okuyacağım demiştim. Bunu bir kişi yaptı şu anlık. Şu an. Adı Abuzer. Adını okuyayım dedim. Abuzer. Abuzer, Abuzer'e buradan selamlar. Selamun aleyküm Abuzer. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bay bay.